Foreks Haber'den herkese mutlu günler. Sesli takvime hoş geldiniz. Sizlere yurt içi ve yurt dışı piyasalarda etkili olan gelişmeleri ve ekonomi takviminde öne çıkan verileri aktarmaya çalışacağım. ABD hisse senetleri yatırımcıların artan fiyatların kazançları aşındırdığı ve büyüme beklentilerinin aşağıya çekildiği bir ortamda günü gerilemeyle kapattı. S&P 500 çarşamba günü Haziran 2020'den bu yana en büyük tek günlük düşüşün ardından bugün de %0.58 oranında değer kaybederken teknoloji ağırlıklı Nasdaq ise %1'den fazla yükseldikten sonra geri çekilerek seansı %0.26 düşüşle tamamladı. ABD 10 yıllık tahvil getirisi günü %2.84 seviyesinden tamamlarken Euro dolar paritesi şu sıralar 1.0573, ons altın 1.843, ons gümüş ise 21.86 seviyesinden işlem görüyor. Dolar TL 15.93, Euro TL ise 16.86 seviyesinde bulunuyor. Borsa İstanbul çarşamba gününü %1.22 puan düşüşle 2393 puandan tamamlamıştı. Bugün öne çıkan başlıklardan biri ABD Başkanı Biden'ın Beyaz Saray'da İsveç Başbakanı ve Finlandiya Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşme oldu. Görüşme sonrasında yapılan basın toplantısında Biden, Finlandiya ve İsveç NATO'yu güçlendirecek ifadelerini kullanırken, Finlandiya Cumhurbaşkanı ise Türkiye'nin endişeleri hakkında açık ve yapıcı görüşmelere hazırız açıklamasında bulundu. Öte yandan ABD Genelkurmay Başkanı ve Rusya Genelkurmay Başkanı telefonla görüştü. Bu telefon görüşmesi Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarından bu yana ilk görüşme olarak kayıtlara geçti. Bugün gelen en önemli veri Çin faiz kararı oldu. Çin Merkez Bankası mortgage faizleri içinde gösterge olan 5 yıllık kredi ana faiz oranında beklentilerin üzerinde bir indirime gitti. Banka faiz oranını 15 baz puan indirimle %4.45'e çekti. Bu ekonomiyi desteklemek için kredi talebini canlandırmaya çalışan Pekin'in bu yıl yaptığı ikinci mortgage faiz indirimi oldu. İndirim kararı sonrasında Asya piyasaları prim yaparken ABD vadelerinde de yukarı yönlü hareketler izlendi. Günün bir diğer haberi ise Garanti Bankası'nın MSCI Global Standard Endeksi'nden çıkarılması oldu. Garanti Bankası fiili dolaşım oranının BBVA'nın satın almasıyla birlikte %15'in altına gerilemesinin ardından MSCI Global Standard Endeksi'nden çıkarıldı. Ekonomik takvimde bugün Türkiye tarafında açıklanacak verilere bakalım. Bugün saat 10'da 3 veri açıklanacak. TÜİK ve TCMB tarafından ortaklaşa hazırlanan Tüketici Güven Endeksi Mayıs ayı rakamları bu veriler arasında. Tüketici Güven Endeksi Nisan ayında bir önceki aya göre %7,3 düşüşle 67.3 puana kadar gerilemişti.
Onda açıklanacak diğer veriler ise yurt dışı üretici fiyatları verileri, özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcu ile finansal hizmetler güven endeksi rakamları. Bugün ayrıca BDDK ve TCMB tarafından para ve banka istatistikleri haftalık verileri açıklanacak. Merkez Bankası haftalık bülteninde yurt dışı yerleşiklerin hareketleri, rezervler ve yurt içi yerleşiklerin döviz pozisyonu öncelikli olarak izlenecek. Türkiye'de bugün açıklanacak bir diğer veri de saat 17.30'da Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim Dış Borç ve Alacaklar istatistiklerini açıklayacak. ABD tarafında ise beklenen önemli bir veri bulunmuyor. Önümüzdeki hafta yurt içi yoğun bir veri gündemiyle başlıyor. Pazartesi günü TCMB tarafından kısa vadeli dış borç stoku, kapasite kullanım oranı ve reel kesim güven endeksi rakamları, konut fiyat ve piyasa katılımcıları anket sonuçları açıklanacak. Piyasa katılımcıları anketinde bir önceki anket döneminde yıl sonu enflasyon beklentisi %46,44 seviyesinde oluşmuştu. TÜİK tarafından ise saat 10'da hizmet, perakende ve inşaat güven endeksleri, ilk çeyrek işgücü girdi endeksleri ve Mart ayı tarımsal girdi fiyatları açıklanacak. Pazartesi günü yurt içi tarafta takip edilecek bir diğer veri ise Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından açıklanacak yabancı ziyaretçi verileri olacak. Önümüzdeki haftanın yurt dışı veri trafiğinde ise Almanya İFO endeksleri ve büyüme rakamları, ABD büyüme, kişisel gelirler ve Michigan tüketici güven verisi, ABD, Avustralya, İngiltere ve Euro bölgesi öncü PMI verileri öne çıkıyor. Yurt içi tarafta merakla beklenen karar ise Merkez Bankası'ndan gelecek. TCMB faiz kararı 26 Mayıs Perşembe günü saat 14'te açıklanacak. Forekshaber anketinde karara ilişkin beklenti haftalık repo faizinin %14 seviyesinde sabit tutulacağı yönünde oluşmuştu. Foreks anketine katılan 17 ekonomistin 16'sı faizin değiştirilmeyeceğini öngörürken biri %17 seviyesine yükseltileceği tahmininde bulundu. 2022 yıl sonuna ilişkin görüş belirten 6 ekonomistin medyan tahmini ise %14 seviyesinde gerçekleşmişti. Sizlere şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi seanslar ve mutlu bir hafta sonu diliyoruz.